bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun yirmi ikinci haftasında oynanan Trabzonspor Beşiktaş maçındayız. on dört Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz günü Hüseyin Avni Aker Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Ayhan Yücebilgiç.
Maç saati geldiğinde Trabzon
Yalnız Raşit Ateş lafları saptırıyor.
I think we, we must win when we want be champion. We must win this match.
Zor maç. Beşiktaş üç yıldan beri ters gelen bir takım. Ters gelip düz yapıp inşallah üç puan alan taraf biz oluruz.
Trabzon'la bütün maçlar zorlu geçiyor ama misafirperverlik konusunda hiçbir şikayetimiz yok. Bugüne kadar hep biz Trabzon'un içinde kalıyoruz. Ee, bu maçta üç puan için geldik. Hem iyi oynayıp hem de üç puan almak istiyoruz. Ee, yukarılara çık- çıkmak savaşındayız.
Yarıyor adeta etten bir duvar ördü Beşiktaş takımı. Herkes ayakta Avni Aker'de. Hami geliyor. Hami, Hami, Hami ve top ağlarda gol. Hami ile bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. sekizinci dakika. Bu vuruşlar Hami için adeta bir penaltı vuruşu kolaylığında. Hami atıyor ve Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Hami'nin bu sezon attığı on altıncı gol bu. sıfır bir Beşiktaş sıfır.
Rahim, Orhan, Vugrinec, Vugrinec, offside yok Hami ceza sahasında. Yerden orta Selahattin'e vuruş ve top ağlarda gol. Selahattin'le aradaki farkı ikiye çıkarıyor Trabzonspor. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Karşılaşmada elli birinci dakika. Selahattin attı. Karabükspor'a da iki gol atmıştı. İşte Hami'nin ortası. Selahattin ve topun ağlara gidişi. Hami'den önce Emre. Selahattin. Ünal. Hami'ye doğru. Hami. Hami orta ceza sahasına bir vuruş ve top ağlarda gol. üç sıfır oldu. Vugrinec attı. Trabzonspor üç, Beşiktaş sıfır. Karşılaşmada elli yedinci dakika. İlk golü atan Hami. İki golün de hazırlayıcısı Trabzonspor. Farkı üçe çıkarıyor bu golle. Sezonun ilk yarısında oynanan maçı Beşiktaş üç sıfır almıştı. Bir anlamda da rövanşı alıyor Trabzonspor Beşiktaş'tan. Bu arada Radar'ın büyük hatası. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Beşiktaş'ın golü geliyor maçın doksanıncı dakikasında sevgili izleyiciler. Nihat golü atan futbolcu. üç Beşiktaş'ın attığı golü bir kez daha izliyoruz. Nihat da bu sezon golle tanışıyor. Taç. Ve maçın son düdüğü. Trabzonspor Beşiktaş'ı üç bir yeniyor. Hami, Selahattin, Vugrinec Trabzonspor'un golleri. Beşiktaş'ın tek golü Nihat.